Sevgili takipçilerim, bugün Gündoğmuş'un köy içi mevkisinde yaklaşık denizden yüksekliği 500-600 metre olan ve yumuşak taşlardan oluşan eski insanların burada sanat yaptığı, atölyeler yaptığı bir alandayız. Bugün sizlere bir atölyeyi tanıtacağım arkadaşlar. Burada tabii ki kazı yapmışlar. Bakın burada bir akıntı olan şurası, tahmin ediyorum artık zeytin yağı üretmek için de olabilir. Ya da şarap yapımında da olabilir. Bir ahırın şıra akma bölümü olsa gerek. Tabii ki burada kaçak kazı yaptıkları için bura bir hayli kötü olmuş. İşte arkadaşlar, burada bulunan küp kırıkları atmışlar. Şöyle. Buralar tamamen küp kırıklarıyla dolu. Hatta bakınız, bu küpte bir şekil var. Tabii ki insanlar bu sanat eserlerinin peşinde değil. Evet, burada görüyorsunuz. Burada sadece altın aramışlar. İşte yine şöyle, yine artık insan yapımı bir taş. Burada bir hayli küp kırığı var. İstedikleri altın, gümüş gibi malzemeyi bulamayınca bu tarihi parçaları parça kesse gitmişler. Görüyorsunuz. Bu yumuşak bir taş olduğu için bu taştan güzel işlemeler yapmışlar. Hatta buraları işlemişler. Artık belki de bir hamamdı, bilemiyorum. Şuraya sabun koyma yeri miydi, neydi? Oralarını siz de tahminlerinizi yapın. Ona göre yorumlarda yazın. Şimdi bakın, yine burada daha kalın bir küp. Evet, evet. Bakın. Buradaki artık desenleri görebiliyoruz. Burada yine bir resim varmış bunda, bakın. Kırılınca kaybolmuş. İşte ilginç olanı, buranın dışında bir tane de büyük Artık degirmen kapağı mı nedir bilemiyoruz. Buraya büyük ihtimal bir yere geçmesi için büyük bir taşımız var. Yine buranın her yanı kaçak antikacıların kırdığı malzemelerle dolu. Keşke elimizde olsa da bu küp kırıklarının karbonla yaşının ne olduğunu bilebilsek. Evet. Burası işte bir antik alanımız. Talan edilmiş. Talan edenler bir o kadar da kirli bırakmış. Sanırsam şurası da bunun altındaki zeminde de mevcut. Buranın ekleri vardı ama kazıntı yaparak yok etmişler. İşte oradan şurası oyuk bir yer tahmin ediyorum. Şöyle bakmak gerek. Evet. Bu tarihi burada tarih yok ediciler antika avcıları yok etmiş. İşte bir küp kırığı da burada var. Tabii ki küpler boş çıktıkça üstleri sanat dolu küpler kızgıyla kırmışlar büyük ihtimal. Evet, burada bakın açıldı. Karşıya akıntı yeri. Böyle burası kaç yüzyıllık, kaç bin yıllık bilmiyoruz. Ama burada bir medeniyet buradaki ham taşları işleyerek burada bir atölye kurmuş. Bu atölye dediğimiz gibi benim tahminim zeytinyağı yapma atölyesi ya da şarap üretme atölyesi. Ama ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Ve tahmin ediyoruz ki elbette bu küplerin içinde altın olup olmadığını veya değerli eşya olup olmadığını bilmiyoruz ama büyük ihtimalle bu zeytinyağını ya da şarabı ya da pekmezi korudukları küplerdi. Çünkü ama sıradan küp olmadıkları gerçekten ortada. Bakınız. Şurada bir resim var. Eğer bu parçayı yıkarsak görebileceğiz.
Burada belki de, evet, görüyorsunuz. Resmin devamı burada. Bakın. Sanki, bilemiyorum, bir insan kafa figürü gibi. Bunları birleştirmek gerekir. Bunları toplamak, değerlendirmek gerekir. Gündoğmuş'a küçük bir müze kurulsa, bunlar müzeye alınsa ve yetkililer bunları incelese, belki de tarihin o karanlık bölümüne ışık tutacak. Sevgili takipçilerim, şimdilik bu videomuzu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda burada muhtelif yerlerde yapılan kaçak kazıların izlerini göstereceğiz. Bizi beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.